Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve babamla beraber size kuvvet ve hareketle ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdi ilk önce hareketin tanımıyla başlayalım. Hareketin tanımı bir cismin yer değiştirmesine biz hareket diyoruz. Şimdi çeşitlerimiz burada.
Kendiliğinden hareket edebilen
Kendiliğinden hareket edemeyen varlıklarımız var.
varlıklarımız var. Onları göster. Kurbağa ve ağaç,
Kendiliğinden hareket edebilen,
saat, otobüs, uçak, fırın
kendiliğinden hareket edemeyen varlıklar.
varlıklar. Evet.
Şimdi sallanma hareketine geldik. Çeşitlerimizi de söyleyelim.
Hareket çeşitlerimizi bir söyle.
Sallanma hareketi beş tane.
Toplam kaç tane? Söyle bakalım.
Sallanma hareketi, dönme hareketi, hızlanma hareketi, yavaşlama hareketi ve yön değiştirme hareketi.
Aferin. Sallanma hareketinin örnekleri.
Sallanma hareketiyle başladık.
Ne var burada?
Beşik, saat, kız, kızımız sallanıyor.
Saatin sarkacı var değil mi?
Saatin sarkacı.
Saatin kendisi değil. Evet.
Evet. Ve tahterevalleri, tahterevalide kedilerimiz var.
Tahterevalli'de kedilerimiz var. Sallanma hareketinde nasıl yapıyor cisimler?
Sallanma hareketi e, ileri geriye, öne, ark, öne, yukarıya aşağıya ve sağ sola.
Evet. Yukarıya aşağıya. Sağa sola. Bir örnekle bize gösterebilir misin masada?
Tamam.
Hı hı.
Bu sallanıyor şu anda.
Evet. Sağa sola.
Şimdi öne geriye,
Evet. Bir de aferin.
yukarıya aşağıya. Evet.
Diğer hareketimiz dönme hareketi.
Evet, dönme hareketi.
Dönme hareketi ne demek?
Yani dönme hareketi kendiliğinden dönme, da dönme.
Kendi etrafında dönmesi. Evet.
Gözü.
Ne bunlar?
Şey, matkap, matkap, saat, e, pervane, musluğu, musluğun başı var, tekerlek var, topaç var.
Saat var, matkap ucu var. Başı, değil mi? Kafası. Bunlar hepsi kendi etrafında.
Ne, ne dön, dön, dönme, arabanın tekerleği,
Masadan örnek göster. Hı hı.
e, dünyanın dönmesi ve e, yer değirmeninin değirmeni.
Dünyanın kendi etrafında dönmesi. Yel değirmeni. Evet, onun pervanesi dönüyor değil mi?
Evet, şimdi sıradaki hareketimiz hızlanma.
Sıradaki hareketimiz hızlanma. Hızlanma hareketi bir cismin hızının
Bir cismin hızını arttırmak demek.
evet, artması demek.
Evet, yarışa çıkan sporcular ya da çocuklar, e, uçaktan, pistten çıkan uçak
Yarışa çıkan sporcular. Hı hı. Evet, onu bana gösterebilirsin. Masadakilerle göster.
ve masa, e, arabalar
Arabanın hareketten hızlanması, uçağın pistten kalkması, değil mi?
ve arabanın hızlanması.
Evet.
Evet, şimdi yavaşlamaya geldik.
Yavaşlama.
Yavaşlama hareketine.
Bir cismin hızının azalması.
Bir cismin hızını şey azalması.
Hı hı.
Burada e, topu atan topu atan bir erkek çocuğumuz var.
Otobüs, ha, topun yukarı çıktıktan sonra artık ne yapması?
Sonra yavaşlaması, merdivenden çıkan, otobüs durağına yaklaşan otobüsümüz yavaşlaması, yavaşlamaya örnek.
Yavaşlaması. Otobüs durağına otobüsün yavaşlaması. Bunlar hepsi yavaşlamaya örnek değil mi? Viraja yaklaşan araba.
Viraja yaklaşan bunlar, viraja yaklaşan araba yavaşlıyor.
Viraja yaklaşan araba o ne yapıyor? Yavaşlıyor. O da örnek değil mi? Şimdi sıradaki hareketimiz yön değiştirme.
Yavaş yön değiştirme hareketi.
Bir cismin sağa sola dönme.
Bir cismin e, sağa sola gitmesi, yani dönüşmesi,
Yani yönünün, evet. Mesela bir insan yürüyor.
yön de, yönünü değiştiriyor.
Evet.
Yön değiştirme oku var ve araba virajda dönmesi.
Arabanın virajdan dönmesi değil mi? Hı hı. Yani yönünü değiştirmesi.
Evet.
Buradan masadan da örneğimizi göster.
Evet, yön değiştirme. Tren giderken
Tren var. Trenin yönü değişiyor. Arabamız var.
hı hı, arabamızı da.
Dönmesi değil mi?
Evet, uçağımızın da uçarken yön değiştirmesi.
Uçarken dönmesi. Evet. Hı hı.
Evet.
Yer değiştirmesi.
Şimdi bütün hareketlerle ilgili bir tane resmimiz var burada.
Parkımız var.
Parkımız.
Hemen anlat parkı. Ben tutayım şöyle.
Evet. Şimdi e, Luna Park, yani e, atlı karıncada dönen çocuklar var. Dönme hareketi. Sallanan çocuk, e, sallanan çocuğumuz sallanma hareketi. Burada e, öne geriye sallanma hareketi.
O atın üstünde değil mi?
Evet, atın üstünde.
O da sallanma hareketi yapıyor.
Evet, şimdi kaydıraktan kayan çocuk hızlanma hareketi.
Kaydıraktan aşağı düş, düştüğünde, bittiğinde kayması bittiğinde yavaşlama.
Bittiğinde yavaşlama. Paten süren çocuklar hızlanma ve yavaşlama hareketi.
Aferin.
Şimdi kuvvetlere geldik. İki tane kuvvet e, seçeneğimiz var.
Çeşidimiz var.
Çeşitimiz var.
Ama kuvvetin tanımını yapalım ilk önce.
Evet. E, kuvvet her e, hareket eden hareket eden bir varlığı
Hareket eden varlığın ya da cismi
varlığın ya da cismin e, durduran, duran bir cisim, duran bir cisimlerin cisim hareket ettiren şekil ve cisimlerin ve cisimlerin şekil ve yönlerini değiştiren etkiye biz kuvvet diyoruz.
mi hareket ettiren cisimlerin şekil, kaç çeşit kuvvetimiz var?
İki tane, birisi itme, birisi de çekme.
Aferin.
Burada çocuğu e, baba arabayı çekiyor. Yani itiyor pardon.
Evet, arabanı ne yapıyor? Duran bir arabayı ne yapmaya çalışıyor?
Ve itmeye çalışıyor.
Evet, itiyor. O itme, itme kuvveti.
Evet. Burada da çocuklar e, iple oyun oynuyorlar.
Halatla birbirine, halatları birbirine çekiyorlar.
Halatla.
Ne yapmak istiyorlar birbirlerine?
Çekiyorlar.
Ee,
İns- karşıdakini kendilerine doğru çekmeye çalışıyorlar değil mi?
evet, çekme, çekme hareketi.
O da ne ne çek, ne kuvveti? Çekme. Aferin, çekme kuvveti.
Şimdi burada bir tane şey, sorularımız var, örneklerimiz.
Hı, örnekler. Bunları ben sana sorayım.
Bunları babam okusun, ben de bilmeye çalışayım.
Hı hı. Arabaya binmek için kapıyı biz ne yaparız? Açarız. Açmak için ne yaparız kapıyı?
Çekme,
Çekme kuvveti. Arabadan inmek için kapıyı açmak için ne yaparız? Arabadan inmek itme.
itme,
Salıncakta kardeşimiz var. Onu sallamaya çalışıyoruz. Ne yaparız?
e, itme,
İtme. Bebek arabamız var. Bebek arabasını bir anne sürüyor mesela. Sürmek için ne yapması lazım o kuvveti? Hangi kuvvet uygulaması lazım?
çekme,
Arabayı sürmek için.
itme pardon, itme,
İtme. Prizde fişimiz var. O fişi mesela çıkartacağız yerinden.
çekme,
Çekme. Haltercimiz var, bir sporcumuz. Ağırlığı var. Ağırlığı yukarıya kaldırmak için ne yapması lazım?
çekme,
Çekme. Piyanonun tuşları var. Onlara basmak için ne yapması lazım?
e,
Tuşlara hangi kuvvet uygularız?
itme,
İtme. Çekmece var. Çekmecemiz içinden bir şey alacağız. Onu ne yaparız açmak için?
çekme.
Çekme kuvveti. Aferin.
Şimdi bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.